Belle de yine vurduğu zaman rakiplerden sektirdiğinden dolayı atışları gerçekten çok önemli. Stu zaten biliyorsunuz aksiyonu atınca şuraya hem ortadaki Belle ve hem de sağdaki e, Stu bayağı bir hızlanıyor değerli arkadaşlar. O yüzden bu kompun çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Henüz bir tane aksiyonu atmadım. Ama şimdi atacağım aksiyonu çünkü iki tane minimum oyuncuya vurmanız gerekiyor ki aksiyör attığınızda değsin. Emz'in daha fazlası gelmesini engellemek için ve Tiki biraz daha geriye ittirmek için ortaya bir iki tane, sonrasında biraz da sola atış yapabiliyorum değerli arkadaşlar. Şimdi burada Mike alanlar da oluyor ama Tara Emz güzel gidebilir. Yani e, Emz'in yerine başka bir savaşçı da alabilir. Harika, oradan bir pas geldi. Aa, atamadım. Aa, atamadım. Keşke köşeye atsaydım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere yine etkinlik öncesinde kompların nasıl oynandığını, hangi haritada hangi kompların iyi olduğunu olabildiğince kendimizce anlatmaya çalıştık değerli arkadaşlar. Selam çok değerli arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Güzel bir video ile karşınızdayız. Ekranda görüyorsunuz bin iki yüz otuz cin. Evet, bin iki yüz elli yapacaktık ama artık e, çok zor e, rakipler gelmeye başladı. Mesela bakın e, burada ikinci olduk. <laughs> Herkes mister P Cin. Riske atmaya gerek yok. Bayağı bir şey yaptık arkadaşlar. Gece güzel bir şekilde oynadık. mister P'yi bin kupadan bin seksen beşe çıkardık. Cin'i de bin iki yüzden bin iki yüz otuza çıkarttık. E, Duom Anıl'ın bataryası patladı. üç saat boyunca e, tamir etmiş olmasını bekledik. Tabii patlama falan hikaye. E, bir buçuk saat boyunca bataryasını yüzde bir bile şarj edemedi. Diğer telefona geçtiğinde takılmalar oldu. Eksi yirmi dört yedik iki dakikada. Sonrasında e, Sedli arkadaşımızla devam ettik ama onunla da buraya kadar geldik. Burada bıraktık çünkü bu videoyu atmam lazım. Şu anda saat dokuz on. Ne yapacağız bu videoda arkadaşlar? Bu videoda Master League özel mücadelesindeki haritaları ve en iyi kompları sizlerle birlikte klandaki arkadaşlarla oynayarak anlatacağız kısa kısa ve siz söylemiş olduğumuz bu kompları belirlenen haritalara uyarladığınızda ve göstermiş olduğumuz gibi oynadığınızda dokuz sıfır, önceki videoda da yine söylemiş olduğum gibi bu etkinlik videosunda aynı on gibi yine yorumlara abi sayende yaptık, abi teşekkür ederiz, abi komplar çok güzeldi falan filan diye yazacaksınız diye ümit ediyoruz. Geçenki video çok beğenilmişti. O yüzden bu videoyu yine çekmeye çalışıyorum. Çünkü e, internette bu e, partner olan arkadaşlar şeyleri paylaşıyor, haritaları falan paylaşıyorlar. Oradan bakıyoruz. Zaten biz de oyunu bildiğimiz için kompları falan güzel bir şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar sizler için. Evet, şimdi dilerseniz hemen ilk maçımıza geçelim. İlk etkinliğimiz hangisi, ilk kompumuz hangisi? Hemen oraya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk haritamız savaş topu. Arka bahçe gördüğünüz gibi ve burada Crow, Stu ve Belle aldık. Arkadaşlarımız da yine aynı kompu aldı. Bu komplarla nasıl oynamanız gerekiyor sizlere anlatacağız değerli arkadaşlar. Şimdi karşıda sağda Crow gördük. Ben sola doğru geçiyorum. Crow Stu'ya karşı oynuyor ve ortada gördüğünüz gibi Belle rakibin beline karşı oynuyor. Şimdi Crow'un en önemli özelliği oynadığınızda iki kişiye tutturduğunuzda arkadaşlar aksiyör attığınızda yavaşlatıyorsunuz. Yavaştan aksiyörü kullanmanız gerekiyor. Ve sonrasında Belle de yine her zaman olduğu gibi bir atışı tutturduğunda ortada sürekli sağ sol yapmasına izin vermiyor rakibin. Çünkü e, şey geçiyor. Şöyle bir trick shot atsam ne olur? Aa, atamadım. Belle de yine vurduğu zaman rakiplerden sektirdiğinden dolayı atışları gerçekten çok önemli. Siz zaten biliyorsunuz aksiyör atınca şuraya hem ortadaki Belle ve hem de sağdaki e, Stu bayağı bir hızlanıyor değerli arkadaşlar. O yüzden bu kompun çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Henüz bir tane aksiyör atmadım. Ama şimdi atacağım aksiyörü çünkü iki tane minimum oyuncuya vurmanız gerekiyor ki aksiyör attığınızda değsin. Mesela bakın orayı inanılmaz bir şekilde zorlamaya çalışmama rağmen Nihat harika geldi oradan. Çok güzel ulti atarak orada geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde de rakip de Stu orayı oynuyorsa ve siz Crow'la bu şekilde zorluyorsanız Crow'un geri gelmesi lazım ve rakipte bir Crow görüyorsanız ve aynı ben gibi hareket ediyorsa orada yine Stu gibi bir anda çıkması gerekiyor. Böyle biraz fake atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben henüz ulti dolduramadım. Topu şöyle biraz uzaklaştırayım. Bu harita arka bahçe. Bu komp gerçekten güzel. Yani sekiz bit Byron, e, sonrasında Belle, sekiz bit Belle ve B alanlar da oluyor. Veya Gene, Sandy, Max alan arkadaşlar da oluyor. Gördüğünüz bizi yavaşlattı. Atlasam olur mu? Henüz atlamıyorum. Atladım şöyle bir. Ama başarılı olamayacağız. Evet arkadaşlar. Arka bahçe sizlere bu kompları göstermiş olduk. Dilerseniz hemen bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet selam arkadaşlar. Bu etkinliğimizde yine savaş topu, top sürme. Buradaki yine en iyi komplardan bir tanesi olan Tick, Emz ve Bea'yi oynayacağız. Bundan önce Emz, Max ve Gene oynamıştık arkadaşlar. Ve şimdi biraz daha farklılaştırdık olayı. Tick'i ortaya alacağız. Emz'i sola, Bea'yi sağa alacağız arkadaşlar. E, benim yıldız gücüm bu şekilde, aksesuarım da bu şekilde ve başladık. Bu haritada da yine aynı, hepsi savaş topu. Farklı farklı haritalarda bakalım nasıl oynayacağız, nasıl oynamamız gerekiyor sizlere göstereceğiz arkadaşlar. İlk başta ortaya böyle sağa ve sola doğru sıktım. Şimdi rakibin de yine Tick'i aynı şekilde beni zorlamaya çalışıyor. Ben olabildiğince ortadan ziyade ortaya bir tane atıyorum. Emz'in daha fazla sık gelmesini engellemek için ve Tick'i biraz daha geriye ittirmek için. Ortaya bir iki tane, sonrasında biraz daha sola atış yapabiliyorum değerli arkadaşlar. Şimdi o seddiye doğru geldi. Bir tane oraya attım şeyi, süperi. Yıldız gücü olarak iyi yağlanmışı kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü hasar aldığında hemen toparlamam gerekiyor. Normalde mermi de çok önemli ama. Aksör atacak buraya büyük ihtimal, aynen. Orada fazla hasar almamam gerekiyor.
Rakip bizi şu an kıstırmış durumda. Biraz daha ileriye gitme durumumuz olmayabiliyor. Oradan bir de hasar yemedik, gayet iyi. Şimdi topu sediye doğru getireceğim. Emz'in ultisi dolduğu zaman bayağı iş yapıyor. Şu an mesela bakın rakibin Emz'in ultisi dolmuş. Şöyle bir tane geriye. Çünkü o B'yi alırsak bence fena olmaz. Bir tane daha atış yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o B'yi almayı başardık. Buna bir aksiyon atayım. Fazla hasar almamam gerekiyor. Çünkü o canı doldurma süresinde daha fazla beklersem rakibe ateş edemeyebilirim. Bir tane daha şöyle geriye doğru atıyorum. Şöyle bir tane daha geriye doğru atıyorum. Çünkü topa gideceğini biliyor. Evet arkadaşlar, bu komp bu şekilde. Yani bence gayet güzel. Çünkü ortada tik gerçekten sağa solu güzel bir şekilde zorluyor. Yine de bir aksesuarı ve süperiyle birlikte ki zaten e, özel vuruşu dolduğu zaman bayağı bir rakipleri korkutabiliyor. Emzi de yine biliyorsunuz heyecan yıldız gücüyle çok etkili bir savaşçı burada. Zaten bundan önceki komplarda da yine bu haritada Emzi kullanıyorduk arkadaşlar. Değişmez karar olarak attım abi şeyi. Bir de orada aksesuar bastım. Tamam arkadaşlar, şimdi herhalde golü atabiliriz. Evet değerli arkadaşlar, bu haritada da top sürmeyi zannedersem bu haritada da yine bu kompun çok etkili olduğunu, nasıl oynanması gerektiğini sizlere anlatmaya çalıştık. Dilerseniz değerli arkadaşlar bundan sonraki haritamıza geçelim. Bakalım bundan sonraki hangi harita var ve o haritada hangi komplar kullanılıyor. Hadi bakalım bir sonraki maça geçelim. Evet selam değerli arkadaşlar, tekrardan gördüğünüz gibi yine savaş topu ve oyun alanı haritasında oynayacağız. Burada Crow, Emz ve Tara seçtik. Ama rakibe Emz, Tara ve B'yi aldırdık. Bu sefer farklı bir kompla girelim dedik. Yani ikimiz aynı kompla olmayalım iki takım. Ben burada biraz daha Crow'dan yana e, güzel sonuçlar alabileceğimizi düşünüyorum. Rakibe de B'yi koyduk. Şimdi ben nereye doğru oynayacağım? Sağa doğru oynasam ben daha güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi ortayı kim tutacak peki? Normalde rakibin B'si ortada duracak. Durması gerekiyor. Mesela bakın şu an e, B bayağı bir zorlamaya çalışıyor. Oradan Tara bir gelmeye çalışıyor. Ben attım. Emz'i yavaşlatıyorum ki ortanın kontrolünü kaybetmeyelim diye. Orada mesela B'nin aksesuarı bayağı iş yaptı. Çünkü ortaya doğru bir gitme e, şeyi içerisinde bulunamadık ama ne adı oldu da öldürdük. Çünkü Crow'un zehri bayağı bir iş yaptı orada. Şimdi artık arkadaşlar siz hangisini alırsınız? Maçın sonundaki değerlendirmelerim sonucunda sizlere söyleyeceğim. Crow'un mu B'nin mi daha iyi olup olmadığını. Burada Mike alanlar da oluyor ama Tara, Emz güzel gidebilir. Yani e, Emz'in yerine başka bir savaşçı da alabilir. Harika, oradan bir pas geldi. Aa atamadım. Aa atamadım. Keşke köşeye atsaydım. Mesela Emz dediğim gibi hani heyecan yıldız gücüyle bayağı iş yapabiliyor. Ve şu anda bir tane aksesuarımı kullanmış durumdayım. Aksesuarlarımı çok iyi ayarlamam gerekiyor. Oradaki rakibin hasarını yemesem çok daha iyi olabilirdi.
Harika bir ulti geldi oradan. Ben de oraya bir tane süper attım. Topu ultiyle çok güzel bir şekilde Sandy götürdü ama orada e, eritti bizi rakibin Emzi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir dakika maç oynadık. Sizce Bea mi çok daha iş yapıyor, Crow mu daha iş yapıyor? Genelde top rakibin ceza sahası içerisinde olduğu için biz Crow'la biraz daha iyi zorladığımızı ama Tara'nın inanılmaz bir şekilde iş yaptığını gördük arkadaşlar. Ve soldaki yine Crow şeyi kestik. B'yi kestik. Orada atacaktır. Yıldız gücünü atacaktır o. Süperini atacaktır. Oradan geçer mi? Direğe vurdu. Çok yakındı. Çok çok yakındı. Yavaşlattım onu. Son aksesuarımdı bu. Şimdi biraz daha böyle ofansif oynamamız gerekiyor. Son etkinlik, son maç. Yani üç tane savaş topu haritası var bu şekilde. Hepsini üç defa oynuyorsunuz. Ultiyi attıysa ben şöyle gidiyorum abi. Ve şu an hayatta olan iki tane savaşçıları var rakibin. Sola doğru bir atış geldi ve Tara'nın ultisi mükemmel bir şekilde en sonunda geldi ve bana da top geliyor. Ben yine tekrar sola atıyorum. Onlar yine bana atıyor. <laughs> Güzel. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere yine etkinlik öncesinde kompların nasıl oynandığını, hangi haritada hangi kompların iyi olduğunu olabildiğince kendimizce anlatmaya çalıştık değerli arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu tarz videoları yine kanalımda detaylıca bulabilirsiniz. Genelde ilk defa bu videoyu izleyen arkadaşlar için söyleyeyim. Genelde rank videoları çekmeye çalışıyoruz. Böyle eğlenceli videoları çekmeyi düşünüyoruz ama biz genelde kanalımızdaki takipçi arkadaşlarımızın, bizleri izleyen arkadaşlarımızın olabildiğince kanaldan güzel bir şekilde istifade etmesini hedefliyoruz. Biz bir şeyleri yapabiliyorsak, biz bir şeyleri yapan arkadaşların maçlarını izleyip sizlere anlatıyorsak ve sizler de bunu rahatlıkla uygulayabilirsiniz diye düşünüyoruz. Dolayısıyla gördüğünüz gibi dokuz sıfır rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyoruz. Çünkü az maç var, on iki değil, on beş değil, dokuz. dokuz demek dokuzuncu maçta bile sizin karşınıza oyun çok kötü rakip atma ihtimali yüksek. Ama dokuzdan sonra on, on bir, on iki, on üç, on beş olsa hele on beşinci maç artık çok zor olabiliyor değerli arkadaşlar. Çünkü e, oyunda üç dört tane hesabı olan bir sürü arkadaşlar var. Hepsi ana hesabını yapıyor. Yer hesaplarına falan geçiyorlar. O şekilde biraz daha zor oluyor değerli arkadaşlar. dokuz sıfır inşallah yaparsınız. E, yaparsanız bu videonun altına yorum atarsınız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler için e, bu haritaları derlemeye çalıştık. Umarız yararlı olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın.